Herkese tekrar merhabalar. Ben göçmenlik avukatı Volkan Anık. Yayının konusu başlığından anlaşılacağı üzere turist statü uzatma işlemine ilişkin bilinmesi gerekenler. Önem sırasına göre sizden gelen sorular esas alındığı zaman nereye, kaç para, ne zaman, nasıl? İlk olarak nereye? Özellikle son birkaç haftadır sosyal medya üzerinden bu işlemin yapılabilitesi noktasında hava alanlarına gidilip Customs and Border Protection ofisler muhatap alınarak yapılıyor. Yanlış. Böyle bir şey mümkün değil. Bu işlem sadece göçmenlik bürosu muhatap alınarak yapılabilitesi olan bir işlem olduğunu bilmenizde fayda var. He, turist statüsüne bakan yönüyle uzatma noktasında Texas Dallas Service Center oluyor. Kaç para? Göçmenlik bürosuna verilecek olan ödemeden bahsediyorum. Avukatlık ücretini bunun dışında tutuyorsunuz. dört yüz elli beş. Ee, nasıl? Sadece application formunu gönderip sonuç beklemek, böyle bir şey yapmayın. O sebeple ısrarla söylüyorum, alanı göçmenlik hukuku olan bir avukatla çalışmanızda fayda var. Çünkü kişisel ifadeye ek olarak financial dediğimiz sizin uzatma talep etmiş olduğunuz süre zarfında masraflarınızı nasıl karşılayacağınız noktasında finansal bazı evrakları da koymanız gerekiyor. Ne zaman sorusunun cevabı noktasında ise göçmenlik bürosunun bu noktada tavsiyesi en azından kırk beş gün kala. Fakat tekrar ediyorum, bir gün öncesi, yani statünüzün bitmesine bir gün kala göçmenlik bürosunun elinde olması halinde dosyanızın işlem göreceğini bilin. Bahsini etmiş olduğum tavsiye kırk beş gün kala. Çünkü işlemlere bakan yönüyle biraz zaman alan bir işlem şekli. En azından aksi durumlar oluşmasın diye kırk beş gün kala yapılabilitesi noktasında göçmenlik bürosunun tavsiyesi var. Bütün soruların cevabını verdiğimi düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Olası bu ve benzeri videolardan haberiniz olsun istiyorsanız mutlaka bildirim tuşuna tıklayın. Olası kafanıza takılan, sormak istediğiniz ekstra sorular olursa bana e-mail gönderebilirsiniz. Bu şekilde yapacak olduğum yayınlarla mutlaka soruların cevabını vermeye çalışırım. Kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. İyi günler.